Wow, ne kadar çok top var. Orange,
Orange,
yellow,
yellow,
green, blue,
green, blue,
red.
red.
One,
One,
two,
two,
three,
three,
four, five,
four, five,
six, seven,
six, seven,
eight, nine,
eight, nine,
ten.
ten.
Wow, ten. Şimdi Türkçesini yapacağım. Yeşil, kırmızı, mavi, green, sarı sarı, yeşil, kırmızı.
Derin hepsini boşalt da oynayalım ya. Çok eğlenceli olur. Evet Derin, bence de boşalt hepsini. Wow, çok eğlenceli. Rengarenk bir top havuzu. Oo, içine girmek istiyorum ben. Beni içine sokarmışsın deyin. Oo, içine gireceğim. Çok güzel. Ay, toplarla kaplandık. Derin beni de koy içeri. Aa, çok eğlenceli. Arkadaşlar çok eğlenceli top havuzu. Niloya çok eğlenceli ya. Oo, topun içinde kayboldum.
Hayır, kaybolmadın.
Evet, ben de kaybolacağım.
Tut.
Ben de giymek istiyorum topun içine.
Nasıl?
Gerçekten çok eğlenceli.
Nasıl? Topun içine nasıl gireceksin? Bu yuvarlak küçücük senin boyunda değil.
Top havuzunun içine girecektim. Pardon, topun içine giyebilir miyim ya? Aa, Tospik neredesin? Tospik kayboldu havuzun içinde. Derin, Tospik'i bulur musun?
Ben size eğlence yapıyorum.
Aa, Tospik yok. Tospik'i bul Derin. Yeşil toplarla karıştı.
Tosbik buradan.
Aha, buldun. Tospik. Oo, çok güzel ya.
Dışarıya taşırıyorsunuz, yapmayın.
<laughs> Havuz çok küçük Derin, ne yapalım?
Evet, ben de girmek istiyorum abiş.
Ding. Ding.
Evet, çok güzel oynadık arkadaşlar. Çok eğlenceliydi.
Anne şöyle şunu yapsana.
Çok eğlenceliydi. Oo, yaşasın. Oo, çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Top.
Oho.
Ben de geliyorum.
Yaşasın. Sen de gelsene Derin.
Büyük.
Gir içine bakalım nasıl. Hop. Aa!
Dört yaşından giriyorum.
Evet ama sen de girdin bak. Her yer top oldu. Derin bizi de al. Top havuzunun içine at bizi de hadi.
Bakın ne yapacağım.
Wow, ama çok tehlikeli.
Burada koyu mavi de vardı.
Koyu mavi mi?
Diğer topların içindedir.
Evet, tamam. Oynamaya devam edelim o zaman.
Ay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay. Toplar gelsin.